Ne haber? Gel seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Ne haber dostum?
İyi, senden ne haber?
İyidir.
Ne haber?
İyidir. Senden ne haber? Alper, Ozan, Cemre.
Merhaba, memnun oldum. Merhaba, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Merhaba.
Nasıl? Beğendin mi?
Yani tahmin ettiğim gibi değil. Değişik biraz.
Dans edelim mi?
Yani ben edemem, ben anlamam ki.
Hadi gel.
Kağan
Saçmalama ya. Yani herkes bak kendi halinde. Herkes kendi kafasını yaşıyor.
<laughs> kafasını yaşıyor derken?
Ah boş ver. Eğlenmene bak.
Kağan, herkes niye böyle tuhaf davranıyor? Garipler yani, anlamadım ben.
Ya güzelim, etrafı incelemekten anını yaşayamıyorsun ya. Biraz kendini müziğe bırak. Hadi.